Auf telegram. Yüz binlerce koronavirüs aşısı Telegram'da insanlar tarafından insanlar için belgelenmiştir. Telegram'daki sayısız popüler ses, insanlığa karşı işlenen küresel suçları kanıtlıyor. Telegram'da benzer düşünen insanlar arasındaki sosyal ağlar çöktüğünde ve anonimliğe gömüldüğünde ne olur? Bizimle www.kla.tv bölü telegram adresinden iletişime geçin. İlgili tüm Telegram kanallarını güvence altına almaya kararlıyız. Telegram'ın kurucusu Payal Durov 24 Ağustos 2024 Cumartesi günü Fransa'da tutuklandı. Birkaç gün gözaltında kaldıktan sonra Durov sıkı koşullar altında serbest bırakıldı. 5 milyon avro kefalet ödemek zorunda kaldı. Ülkeyi terk etmesine izin verilmiyor ve haftada birkaç kez polise rapor vermesi gerekiyor. Kendisi 10 yıldan fazla hapis cezası ile karşı karşıya. Suçlama, Duroon mesajlaşma hizmetinin suç amaçlı kullanımını önlemek için yeterince çaba göstermediği iddia ediliyor. Soruşturmalar 12 olası cezai suçla ilgilidir. Bunlar arasında, çocuk pornografik görüntülerinin bulundurulmasına yardım ve yataklık, uyuşturucu kaçakçılığı ve organize dolandırıcılık, tutuklama uluslararası bir heyecan. Yarattı. Edward Snowden, X kanalında Duro'nun tutuklanmasını iyi ifade ve toplanma özgürlüğüne yönelik temel insan haklarına bir saldırı olarak nitelendirdi. Rusya'nın İnsan Hakları Komiseri Tatyana Moskalkova tutuklamanın gerçek nedenini, Telegram'ı kapatma girişimi olarak nitelendirdi. Telegram, dünyada olup bitenlerle ilgili gerçekleri öğrenebileceğiniz çevrimiçi bir platformdur. Sosyal ağ Telegram'ı 900 milyondan fazla kişi kullanıyor. Bayal Durov kendisini defalarca mutlak ifade özgürlüğünün savunucusu olarak tanımladı ve kendi ifadelerine göre Telegram'daki hisselerin sıfır üne sahip, TV sunucusu Tucker Carlson ile yaptığı bir röportajda, çeşitli hükümetlerin ve oyuncuların Telegram üzerinde kontrol sahibi olma girişimlerini bildirdi, onları başarıyla savuşturdu. Pavel Durov, 2017 yılında Klaus Schabjab tarafından kurulan WEF'in, Dünya Ekonomik Forumu, Genç Küresel Liderler programını tamamladı. Pavel Durov, WEF'in kurucusundan tam anlamıyla kaçtı mı yoksa WF gündeminin hedeflerini nihai olarak o mu yönlendiriyor? Bu kesin olarak değerlendirilemez. Gerçek şu ki, Telegram koronavirüs döneminde kritik raporlamaya izin veren neredeyse tek büyük sosyal medya platformuydu. Pandemi sırasında, bu önlemlerden bazılarına şüphe yıl yaklaşan hesapları silmeyen birkaç büyük sosyal medya platformundan biri, hatta belki de tekiydik. 2020'den bu yana Telegram, özgür haberciliğin yayılması için merkezi bir ağız haline geldi. Telegram, Almanca konuşulan ülkelerde milyonlarca insanın katıldığı bir haber balonu haline geldi. Bu balon patlayabilir. Buna hazır mıyız? Sadece bir örnek vermek gerekirse, yüz binlerce koronavirüs aşısı insanlar tarafından insanlar için Telegram'da belgelenmiştir. Avukatlar, doktorlar, virologlar, hemşireler ve sayısız diğer meslek grupları yakın tarihi Telegram'da kaydetti. Hatta Orta Doğu, Ukrayna WB ülkelerdeki insanlar tarafından belgelenen savaş suçlarına bile bugün hala erişilebilmektedir. Telegram'daki sayısız popüler ses insanlığa karşı işlenen küresel suçları kanıtlıyor. Ritüel istismarın tanıkları dinleniyor ve çok daha fazlası. Ya bu önemli tanık raporları bir günden diğerine artık mevcut değilse? Telegram'da benzer düşünen insanlar arasındaki sosyal ağlar çöktüğünde ve anonimliğe gömüldüğünde ne olur? Harekete geçme zamanı. Bunu örneğin iki adımda yapabilirsiniz. Birinci kıla, TV'yi sadece Telegram üzerinden mi takip ediyorsunuz yoksa uluslararası kıla, TV A ile henüz bir bağlantınız yok mu? İnternet sansürünün arttığı dönemlerde bile bizimle iletişimde kalabilmeniz için kıla, TV ağımızla internetten bağımsız olarak aşağıdaki bağlantıdan ağ kurabilirsiniz www.kla.tv bölü vernetsum.2kla.tv bu önemli telegram zaman belgelerini dünya çapında güvence altına almayı hedefleyen uluslararası BT ekipleriyle temas halindedir. Telegram'da herkese açık bir kanalın operatörü müsünüz veya Telegram kanallarının operatörlerini şahsen tanıyor musunuz? O zaman www.kla.tv bölü telegram adresinden bizimle iletişime geçin. İlgili tüm Telegram kanallarını güvence altına almaya kararlıyız ve internetten bağımsız bir kanal operatörleri ağı oluşturmak için çalışıyoruz. Amaç bu önemli popüler sesleri çağdaş bir belge olarak korumak ve kanal operatörleri arasında fiziksel bir bağlantı kurmaktır. Bu videoyu önemli kanal sahiplerine de ileterek yardımınız için teşekkür ederiz. Bu hepimize yardımcı oluyor ve hepimizi etkiliyor. Sadakatiniz için çok teşekkür ederim.